Merhaba arkadaşlar. Renkli Matematik Mehmet Ali Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, derslerimizi kazanım kazanım aşama aşama anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde örüntüleri sizlere anlatacağım. 5. sınıfın ikinci kazanımı, ikinci dersi aynı zamanda açıklama kısmındaki linkten ders notlarımı indirerek derslerimi yazarak takip edebilirsiniz. Videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone olarak bildirimleri açabilirsiniz ve videolarımızın altına yorum bırakabilirsiniz. Hızlıca ders anlatımına başlayalım. Evet arkadaşlar, 5. sınıfın ikinci başlığı olan örüntüleri öğrenmeye başlayalım. Tanımda çok önemli olan kısımlarını boş bıraktım arkadaşlar. Beraber yazarak öğrenelim. Tanımda şu var arkadaşlar. Belirli bir kurala göre oluşturulması gerekiyor örüntünün. Burası önemli. Yazalım. Belirli bir kurala göre oluşturulan ne arkadaşlar? Sayı. Bunlar sayı olabilir veya şekil olabilir. Sayı veya şekil dizisine biz ne diyeceğiz? Örüntü diyeceğiz. Örüntü denir dedik. Örnek verelim. Sayılardan oluşan bir örüntü nasıl olabilir? Belli bir kurala göre diyordu. 8, 13, 18, 23, 28. Burada nasıl bir kural olabilir? 5 artmış, 5 artmış, 5 artmış ve 5 artmış. Demek ki bu 5, 5 artan bir sayı örüntüsü arkadaşlar. Bundan sonraki sayıları da söyleyebiliriz. 33, 38, 43, 48 diye devam ediyordur diye söyleyebiliriz. Bir sonraki örneğimiz ise şekil örüntüsü. Birinci adımda kaç tane küp var arkadaşlar? Küp sayısına bakalım. Bir tane. 1, 2, 3, 4. 4 tane çevresine küp eklenmiş. 4 küp artmış ikinci adıma geçtiğimizde. Üçüncü adıma geçtiğimizde 1, 2, 3, 4. İkinci adıma eklenen küpleri işaretledim. 4 tane daha küp eklenmiş. Dördüncü adıma geçtiğimde 1, 2, 3, 4. 4 tane kenarına birer tane daha küp eklenerek 4 küp artmış sayısı. Birinci adımda 1 iken ikinci adımda 5 tane, 4 fazlası olan üçüncü adımda 9 tane, 4 fazlası olan dördüncü adımda ise 13 tane küp var. Bu nasıl belli bir kurala göre gidiyor mu arkadaşlar? Evet, belli bir kurala göre gidiyor. Demek ki bu nedir? Bir örüntüdür. Örüntüyü örnek olarak verebiliriz. Geçelim. Öğreten sorumuza gelelim arkadaşlar. Birinci adımdaki daire sayısı. Buradaki tabloyu dolduracağız. Birinci adımda kaç tane daire var? 1, 2, 3. 3 tane.
İkinci adımda birinci adımdakinin üstüne ne eklenmiş? Bir tane burası, bir tane burası. İki tane eklenmiş. Demek ki üçgen 5 olmuş. 2 tane artmış yani. Artı 2 diyelim. Bir sonraki adımda üçüncü adıma ek olarak hangileri gelmiş? Yeni olarak gelenler bu işaretlediklerim 2 tane daha gelmiş. Zaten 5 tane vardı. 7 tane oldu. Dördüncü adımda yine yeni gelenleri işaretleyelim. 2 tane. 7 tane vardı. 9 tane oldu. Bu nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu örüntümüz 5, 3, 5, 7, 9 diye gidiyor. Demek ki bir sonraki adımda ise 11 tane olacak. Hatta çizebiliriz de. 1, 2, 2, 4, 5 tane var. Altta 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde yaptım. Birer tane eklenecekti. Burada zaten bir tane fazla koydum. Bir tane de buraya eklenecek. 6'ya 6 şeklinde olacak. Burayı iki defa saydığım için 11 tane daire var burada. Evet arkadaşlar, geçelim bir sonraki sayfamıza. Sıra sende diyor. Bu sayfayı videoyu durdurarak çözüp kontrol edebilirsiniz. 2'den 11 arkadaşlar kaç artmış sayım? Artı 9. Sonrasında artı 9. Sonrasında artı 9. 9 9 artarak devam ediyor. Bir sonraki sayımda da yine 9 artacaktır. 9 eklediğimde ise buradaki sayım 38 olur. Yine 9 artmış ve yine 9 artacaktır. 9 arttığında ise bir sonraki sayım 56 olacaktır arkadaşlar. Geçelim diğer örüntüye. 84'ten 79'a 5 azalmış. Sonrasında 5 azalmış. Sonrasında 5 azalmış. Bir sonraki sayımda ise yine 5 azalacak ve 64 olacaktır. 5 azalmaya devam etmiş. Bir sonraki adımda ise yine 5 azalacaktır. 59'dan 5 çıkartırsam sayım 54 olacaktır arkadaşlar. Geçiyorum. O halde örüntüde belli bir ne olacak arkadaşlar? Kural olacak. Kural olmadan örüntü olmaz. Belli bir kuralımızın olması gerekiyor. Hatta örüntüde kuralı bozan sayıyı sorarsa size örüntüye bakacaksınız. Hangisinde artış miktarı veya azalma miktarı fazlaysa veya eksikse onu bulacaksınız. Bir önceki sayının 12 fazlası. Örüntüdeki kural buymuş arkadaşlar. Bir önceki sayım ne? İlk sayım 12 ise ikinci sayım bir önceki sayı olan 6'nın 12 fazlası yani 18 olacak. Bir sonraki sayım bir önceki sayı olan 18'in 12 fazlası olacak yani 30. Bir sonraki sayım 12 ekleyin 42, 12 ekleyin 54, 12 ekleyin 66 diye devam edecek. Doldurabilirsiniz. Diğer kurala bakalım. Bir önceki sayının 7 eksiği diyor. 7 eksiğini alacağız o halde. 7 eksiğini alırsam arkadaşlar ne yapacaktır? Eksi 7 yaparsam 77. 7 eksiğini daha alın. Eksi 7 çıkartın hemen 70. 7 daha çıkartıyorum 63 diye devam edecek buradaki örüntümüz diyoruz.
Geçelim ilişki yakalama. Burası çok önemli arkadaşlar. İlişkiyi nasıl yakalayacağız? Dikkat edin. Daire sayısı birinci adımda kaç tane? 4 tane. Daire sayısı dediği için kareyi saymıyorum. Daire sayısı 4 tane. İkinci adımda 1, 2, 3, 4. 4 tane eklenen var. 4'ün üstüne 4 eklenirse toplam 8. 1, 2, 3, 4. Köşelere birer tane eklenmiş. 12 olur. 1, 2, 3, 4. Köşelere birer tane daha eklenmiş. 16 olur. Bir sonraki adımda 4 daha eklenecektir. 20 olacaktır diye söyleyebiliyorum. İlişkiyi yakalayalım arkadaşlar. O ilişkiye göre 30. adımı söyleyeceğiz çünkü. Birinci adımda 4, ikinci adımda 8, 4'er 4'er artıyor. İlk adımda 4 olduğu için direkt birinci adım 4 katı. 1'in 4 katı. İkinci adım 2'nin 4 katı. Üçüncü adım 3'ün 4 katı. Dördüncü adım 4'ün 4 katı. Demek ki adım sayısı çarpı 4 olacak ilişkimiz. 1 çarpı 4'e eşit. 2, ikinci adımda 2 çarpı 4'e eşit. Üçüncü adımda 3 çarpı 4'e eşit. Dördüncü adımda 4 çarpı 4'e. Beşinci adımda 5 çarpı 4'e eşit. 30. adımda ne olacak? Bunu söyler misiniz? 30 çarpı 4 olacaktır tabii ki. 30 çarpı 4 olacaksa daire sayısı kaç tanedir? Buraya göre söyleyelim. 30 ile 4'ü çarparsanız 120 yapar. Demek ki 30. adımdaki daire sayısı 120'dir diye direkt söyleyebilirsiniz. Geçiyorum öğreten sorumuza. Esma'nın kumbarasında 7 TL parası vardır. Esma her gün kumbarasına 5 TL atmaktadır. Buna göre kumbarasında 7 günde kaç TL para birikir? Arkadaşlar 7 gündekini soruyor. 7 çarpı 5. Yani 5 TL her gün para atıyor. 7 gün para atıyor. 35 TL para birikmesi gerekiyor. Fakat başlangıçta da 7 lira parası vardı. 35 artı 7 derseniz cevabı bulursunuz. Yani 42 TL parası vardır diyoruz. Örüntü oluşturacak şekilde gün gün yazalım. Birinci gün 7 lirası vardı. 5 lira daha atarsa 12 TL. Diğer gün 5 lira artacak. 17, bir sonraki gün 22. Bir sonraki gün 27, 32, 37 ve 42 olacak. Birinci gün, ikinci gün 3, 4, 5, 6 ve 7. gün 42 olmuş olduğunu görüyorsunuz. 107 lira kaç günde birikir? Arkadaşlar 7 lira zaten parası var. Kaç defa 5 lira atılırsa 107'ye ulaşır peki? Bunu bulmak için öncelikle başlangıçtaki parasını çıkartalım. 100 yapıyor. Demek ki parası 7 lirayı çıkarttığımızda kumbaraya 100 lira daha girmesi gerekiyor. Ve 5'er TL 5'er TL atıyoruz. O halde 100'ü 5'e bölersem Kaç defa 5 TL atılması gerektiğini bulurum. Haliyle kaç günde bu paranın birikeceğini bulabilirim. 1'de yok. 10'da 5 2 defa var. 2 kere 5 10. Çıkartıyorum 0 0. 0 aşağı indiriyorum ve buraya şutluyorum. Cevabım 20 oldu. 20 gün geçtiğinde 20 çarpı 4 sağlamasını yapalım. Pardon, 20 çarpı 5 100 TL 60 olur. 20 gün geçtiğinde 7 lira da zaten parası vardı. 107 lira 20 günde birikmiş olacaktır. 20 günde diye yazalım. 40 gün sonra kaç lira parası olur? Buradaki mantıkla aynı şekilde çözebiliriz bu sefer. Her gün 5'er lira atıyor. 40 çarpı 5 olacaktır. 40 çarpı 5 ne kadar para atmış olacak 40 gün geçtiğinde? 5 kere 4 20. 200 lira para atmış olacak arkadaşlar. 200 TL para attı fakat başlangıçtaki parasını unutmuyorsunuz. 7 lira da başlangıçta vardı. 200 artı 7 eşittir. 40. günün sonunda kumbarasında 207 TL parası olur Esma'nın. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.